Magnolia filmi. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bu filmi seyrettiğim zaman bakın yaşlanıyorum. Net yaşlanıyorum. Dedim ki ulan ben bu filmi biliyorum lan. Ben bu filmi seyrettim. Seyrettim ben bu filmi. Geri dönüp baktım. Hakkında podcast yapmamışım. Benim tahminim öyle bir alan şey vardı arkadaşlar. Öyle bir bölge vardı. Filmler hakkında konuşuyordum ama uzun şeyin içinde konuşuyordum. Uzun podcast'in içinde konuşuyordum. Ama şöyle bir şey var. Konuştuğumu da hatırlamıyorum. Çok ilginç. Magnolia ile ilgili konuşacağız. Çok fazla uzatmayacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Kısa konuşmaya çalışacağım. Filmi çeken Paul Thomas Anderson gibi uzatmaya çalışmayacağım konuyu. Film üç saat ve ilk başta şöyle başlıyor. Çok ilginç bazı tesadüflerden bahsediyor anlatıcı. Mesela idam edilen bir şehirde Goldberry Street, Goldberry Hill mi öyle bir şey değil mi? Goldberry Hill gibi bir şehir düşünün veya bir kasaba. Orada işte üç kişi cinayet işliyor. Soyadları birinin Gold, öbürünün Berry, öbürünün ya pardon Green Green, Greenberry Hill. Ya öyle bir şey düşünün işte. Birinin soyadı Green, birinin soyadı Berry, birinin soyadı Hill. Mesela bu bir tesadüf. Ondan sonra şey, bir dalgıç, bu dalgıcı şu yangın söndürme uçakları var ya, o alıyor yanlışlıkla. Ondan sonra orman yangını söndürmek için ormanın üstüne atınca dalgıç da ağaçlardan bir tanesi dalgıca saplanıyor ve dalgıç o şekilde ölüyor. Ama daha önceden ölmüş galiba. Şeyin içinde ölmüş. Uçağın içinde ölmüş. Böyle böyle bazı çok ilginç tesadüfler anlatıyor. Bir tane adam var mesela, intihar etmeye çalışıyor. Aslında kendini atıyor ama aşağıda net var. Düşse ölmeyecek. Ama tam düşerken pencereden birisi ateş ediyor yanlışlıkla ve onu vuruyor. Sonra ateş edenlerin annesi ve babası ortaya olduğu ortaya çıkıyor. Bu söylediğim olayların daha detayları var aslında ama onlara girmeyeceğim. Sonra bu şekilde başlıyor. Tabii ki konuyla ne alakası var şeklinde düşünüyorsunuz. Konuyla şu alakası oluyor. Bu film de yine büyük bir tesadüfün öncesinde yaşanan olaylar. Birkaç tane konu paralel halde, paralel şekilde gidiyor. Bir tanesi Tom Cruise. Tom Cruise dönemin Andrew Tate'i olmuş. Ya da büyük ihtimalle Andrew Tate Magnolia'yı seyretmiş ve demiş ki ulan bu ben olayım. İşe yarar. Harbiden de işe yarıyor. Yani işte kadınları nasıl evcilleştirirsiniz? Her kadını nasıl yola getirirsiniz? Her kadını nasıl elde edersiniz? Şeklinde bildiğin saplara, bildiğin insel, dönemin insellerine bir ton para karşılığı ders satıyor ve seminer yapıyor, seminer veriyor. Bu bir hikaye. Onun haricinde bir hikaye daha. Kanser olan, sanırım akciğer kanseriydi. Bir adam ölmek üzere ve onun sevgilisi Julianne Moore. Bu kadın da işte ona ilaç bulmaya çalışıyor, ona ilaç ayarlamaya çalışıyor, acısını azaltmak için. Sonra tabii ki bu iki hikayenin bağlantısı ortaya çıkıyor, söylemeyeceğim.
Bunun haricinde bir polis var. Bu polis bir kızın evine geliyor. O kıza aşık oluyor. Onu işte e, yemeğe davet etmeye falan çalışıyor. Onların bir hikayesi var. Sonra o kızın babası çok ünlü bir yarışma sunucusu. Onun kendi hikayesi var. O adamın yarışmasının da bir çocuğu var. Yarışmada da bir çocuk var. O çocuğun da kendi hikayesi var. Sonra o çocuk büyüyor. Onu tam, tam anlamadım açıkçası. O çocuğun büyük hali başka mı? Veya farklı bir çocuğun büyümüş hali de olabilir. Galiba farklı bir çocuğun büyümüş hali. Çünkü çözemedim onu. Bir de onun büyük hali var işte. Bir de o büyük halinin kendi maceraları var. O adam da eşcinselmiş. O da işte bir barmene yazıyor. Onunla birlikte olmak istiyor. İşte o e, yarışmadaki her şeyi bilen çocuk var. Ama üstüne çok büyük baskı hissediyor. Onun yaşadığı hikayeler. Kaç hikaye oldu? Beş tane hikaye oldu değil mi? Ve bunların hepsi birleşiyor. Filmin en sonunda ilginç bir tesadüf olarak kurbağa yağmaya başlıyor ve tabii bunlar fake kurbağa. Ama çok gerçekçi yapmışlar. Şimdi olsa C G I yaparlardı. Birebir yapmışlar ve o kadar çok var ki üşenmemişler yapmışlar ve mükemmel olmuş. Kurbağa yağmur sahnesi çok iyi. Kurbağa yağmur sahnesi çok iyi. Yani şu anda dediğim gibi şu anda o kadar iyisini çekmezler. C G I yapar geçerler abi. O kadar iyisini çekmezler şu an. Çok net görüyorum C G I yaptıklarını yani. Şu an hayal edebiliyorum. Bütün bu hikayelerin birleşmesi. Bunları tabii ki daha fazla anlatmayacağım arkadaşlar ama gördüğünüz üzere beş tane hikaye var. Ve bunlar tabii ki öyle ya da böyle birbirleriyle bağlantılı. Daha da saymamış olduğum hikayeler de olabilir ha bu arada. Ama hatırladığım kadarıyla en azından beş tane hikaye var. Şimdi bak buna ben E F D B puanı vermek istemiyorum ya. Acaba daha önceden vermiş miyim lan? Bakalım mı? Daha önceden vermişsem kesin seyretmişimdir. Seyretmişim. Ve kaç vermişim? Oo, sekiz yirmi beş vermişim. sekiz nokta yirmi beş. sekiz nokta yirmi beş puan vermişim. Bilemedim. Şöyle, Magnolia gerçekten çok yüksek I M D B'si olan bir film. Kaliteli bir film. Çekimleri vesairesi. Zaten Paul Thomas Anderson'ın kendi tarzı var. Şimdi bu filmi arkadaşlar tavsiye etsem mi etmesem mi bilemedim. Hani şeyi konuşmuştuk ya daha yeni. Sinema eleştirmeni çıkmış demiş ki film eleştirmeni çıkmış demiş ki ben evet bir film eleştirmeniyim sertifikalı ama bundan sonra artık filmleri kötülemek istemiyorum. Ama işte sorun şurada. Kötülemek istemiyorum, bundan sonra pozitif olmak istiyorum diye bir salakça bir eleştirmenlik şeyi yok. Çünkü insanlar sana güveniyor ve insanlar diyor ki ben bu filmi seyredeyim mi seyretmeyeyim mi kanka? Önemli olan o. Benim için de önemli olan o. Ben sertifikalı bir film eleştirmeni değilim. Benim filmlerle ilgili söylediğim her şey de doğru değil. Peki niye bu? Niye konuşuyorum filmlerle ilgili? Çok basit. Ben mesela bu sayede birçok çok iyi film keşfettim.
Ve sizler de bu vesileyle çok iyi filmler keşfedin istiyorum. O yüzden mesela şey hakkında hiç konuşmam. Bilinmeyen ama kötü film. Bazen denk gelirim. Bilinmeyen bakalım iyi bir çıkacak, çok kötü çıkar. Böyle iki dakika üç dakika falan konuşurum. Gitmeyin abi seyretmeyin falan derim, geçerim. Ama bilinen ve kötü filmse o zaman bunu seyretmeyin derim. Ya da bu Magnolia gibi bir filmse o zaman da insanına göre derim. Şimdi arkadaşlar bu filmi ben size tavsiye edemiyorum ama siz kendi rızanızla seyrederseniz eyvallah. Ama ben gönül rahatlığıyla bu filmi kesin seyredin diyemem. Sebebi de şu. Bu film üç saat abi. Bu filmin üç saat olmaya hiçbir şekilde hakkı yok. Tamam güzel çekmişsin kanka, tamam. Eyvallah. Ama güzel çekmek ayrı bir şey. Film üç saat. üç saat olmaya hakkın yok abi, kusura bakma. Bu bir. İkincisi, hani dedim ya beş tane hikaye var. Onun hikayesi, onun hikayesi, onun hikayesi. Neredeyse hiçbirisi ilginç değil. Tom Cruise'unki biraz belki. Neredeyse hiçbirinin hikayesi ilginç değil. Ve ilginç olanlar bile çok gereksiz bir şekilde uzatılmış. Bak bunu yapma bak. Bunu yapma. Ha şu önemli. Şimdi benim bu filmleri seyretmem önemli. Neden? Ben bu filmleri seyrediyorum ve diyorum ki lan bak ben insanları sıkmamak için kısa tutuyorum ama ben de çok kısa tutmuşum. Bunu gördükten sonra geri gidiyorum ve tekrardan senaryoyu doğal bir şekilde, konuşmaları e, doğal bir şekilde, yani bu konuşma bu kadar kısa sürmez, biraz daha konuşurlar deyip uzatmaya devam ediyorum. Ben niye ondan tırsıyordum biliyor musunuz arkadaşlar, milleti sıkacağım diye. İnsanlarda TikTok şeyi var ciddi ciddi. Attention span deniyor ya yani. Dikkat zamanlaması diyelim yani. Dikkat zamanlaması olarak on saniye falan. Yani böyle hızlı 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 geçeceksin. Biraz böyle karşılıklı konuşmaya başlayınca millet hemen sıkılıyor. Ama işte o yüzden de çok hızlı geçmemem lazım. Onu en azından fark ediyorum. Ama kesinlikle bu film çok lüzumsuz bir şekilde uzun. Çok tertemiz bir şekilde hiçbir şey kaybetmeden iki buçuk saat olabilirdi bu film. Tertemiz bir şekilde. En sonda o kurbağa yağmuruna gelene kadar canın çıkıyor yani. Bazı sahneler çok lüzumsuz bir şekilde uzatılmış. Maalesef arkadaşlar yönetmen çok ünlü olduğu zaman, burada da öyle mesela. Editör kesemiyor, götü yemiyor editörün kesmeye. Ve yönetmen diyor ki ulan diyor ben ünlü yönetmenim. Bak bunu birçoğu yapar. Birçok ünlü, birçok tanınmış yönetmen yapar. Ulan ben ünlü yönetmenim kanka. Tarantino'nun yeni filmleri de öyle mesela. Ve onunla, o yüzden de eleştirildi. Martin Scorsese'nin Irish filmi o yüzden eleştirilmişti. Sonuncusunun ne oldu bilmiyorum. Ulan ben ünlü yönetmenim. Ben sahneye ne koyarsam eşek gibi seyredeceksiniz kafası görmüş oluyorsun yani bunlarda. Maalesef. Ve bence şu gereksiz uzatmalar bence se- e, seyirciye de saygısızlık. Ama tabii bak biz bunları söylediğimiz zaman hemen ekşici çıkıyor, diyor ki aa diyor o dünyaca ünlü bir yönetmen, sen kim köpeksin ona laf etmeye. İşte o zaman sen bizim reisimize laf edemezsin ya da işte bizim otorite figürümüze laf edemezsin diye adamdan senin hiçbir farkın yok kanka. Sen onun sol versiyonu oluyorsun. Herkes her şeyi söyleyebilir. O yüzden eğer çok uzun ve ilgi çekici olmayan konular sizi sıkıyorsa Bu filmi atlayabilirsiniz. Ama bazı insanların da özellikle bunu sevdiğini biliyorum. Benim sıkıldığım kadar sıkılmayacaklarını da biliyorum. Ya da bu konuları ilginç bulacaklarını da biliyorum. yirmi bir gram mesela. Tekrar seyretsem neler hissederim bilmiyorum ama gençken seyretmiştim ve sıkılmıştım. Mesela o tür filmi seviyorsanız bunu da se- seversiniz büyük ihtimalle. Ya da Nolan'ın uzun uzun şu konuşmaları sizi sıkmıyorsa bu da sıkmaz büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Kalite var mı? Kalite var. Ama işte çekim kalitesi her şey değil. Asif Eyüp. Abi Paul ünlü de bu adamın öyle amiral gemisi bir filmde yok ki hangi filmi kesin tavsiye edersin mesela demiş. Ben Paul Thomas Anderson'ın dur bakayım bir film daha seyretmiş olmam lazım. There Will Be Blood onun. Bir film daha ben onu seyretmiş olmam lazım. Bakalım mı neler çekmiş. Hep böyle filmler çekiyor ama. Biraz böyle Martin Scorsese tarzı filmler çekiyor. Daha böyle realist, daha böyle gerçekçi şeyler çekiyor. Bak yeni Phantom Thread'i çekmiş. Bu Oscar adayıydı. Oscar'lık e, anladığım kadarıyla ya bu reis. yetmişte doğmuş ha, o kadar da yaşlı değil. Yaşlı adam gibi film çekiyor. Hah, Punch Drunk Love. Punch Drunk Love aynen. Bu şeyin Adam Sandler'ın. Adam Adam Sandler'a film çekti. Ama o da öyle yani. Ha, benim anladığım kadarıyla Inherent Vice diye bir şey çekmiş. altı nokta altı almış, hayret. Ne kadar çok müzik videosu çekmiş bu. Ne kadar çok klip çekmiş. Ha, Boogie Nights'ı bu çekmiş. Boogie Nights'ı seyredelim ha. Boogie Nights'ı seyredelim, belki beğeniriz. Bu tür realist şeyler çekiyor anladığım kadarıyla reis. Asif Eyüp, There Will Be Blood çok güzel sahneleri olan ama sadece western diye izlediğim bir film, o da sıkıcıydı bence demiş. Ve onun, e, ben onu seyretmeye bayağı niyetliydim. Konusuna falan baktıktan sonra lan dedim ben bunu sıkılırım herhalde. Yani şey de demek istemiyorum işte arkadaşlar. Uzun film ya da işte yavaş film sıkıcıdır demek de istemiyorum. Çünkü yavaş ya da uzun olup da acaba ne çıkacak, acaba ne çıkacak dediğim, ilgilendiğim herhalde insanına göre değişiyor. Yani eminim ki birçok insan bu filmi gördüğü zaman konular ilginç gelmiştir. Bazen çünkü Türk filmlerinde de konularına bakıyorum. Özellikle entel Türk filmleri. Yani diyor ki bilmem kimin, yok bakkala giden bilmem kimin, yok annesini kaybeden bilmem kimin, sonra işte annesini bulma çabası, bulurken de bilmem, hiç umurumda değilsin. Hiç umurumda değilsin. Sonra bunları sevmeyenlere de şey diyorlar ya, sen git işte Recep İvedik'se. Hiç umurumda değilsin. İşte ayrı ayrı yaşayan bir karısından ayrı yaşayan bir adamın kendi içsel düşüncelerinin amuda kalkıp da lan yanlışlıkla daha ilginç konuştum. Magnolia'nın oyunculuğunda kadınlar freak out yaparken çok aşırı Karen, özellikle e, Julianne Moore'u seyrederken rahatsız oluyorsun. Yani bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemedim. Çünkü gerçekçi değil de diyemiyorsun. Öyle ruh hastası kadınlar da var. Ama harbiden bitsin artık şunun sahnesi diyorsun gerçekten Julianne Moore'u o filmde seyrederken. Şunun sahnesi bitsin artık. Lütfen biter misin?
Falan yapıyorsun böyle. Ama diyorum ya işte hani kimisi de der ki çok gerçekçi olmuş, güzel olmuş falan. Hani gerçekçi diye takdir eden de olabilir. Bunu mesela şeyle kıyaslıyorum. French Canadian bir film vardı ya, Kanada yapımı. Red Rooms. Yeni seyrettim. Red Rooms'ta mesela onda da çok fazla bir şey olmuyor. Bir kadının kendi hayatı var. Artı işte bir şey var. Cinayet sanığı var. Bu öldürülmüş mü öldürülmemiş mi? Bu kadın da onu ziyarete gidiyor. Ama orada mesela oyunculuklar o kadar iyi ki çekim teknikleri mesela çok hoşuma gitti. Oyunculuklar çok hoşuma gitti. O yüzden filmde çok fazla bir şey olmamasına rağmen film seyrettiriyor abi kendisini. Bir tane daha kısa boylu bir kız vardı. O zaten en iyi oyuncu. Film seyrettiriyor abi oradaki mesela kendisi. Sonuna kadar seyrettiriyor. Hani sonuna kadar çok büyük bir şey çıkacakmış gibi bekliyorsun. Çok büyük bir şey de çıkmıyor aslında. Ama diyorum ya sonuna kadar seyrettiriyor abi. Ya da Suspiria'ya mesela yavaş diyor diyenler vardır. Ama o da gene öyle. Sonuna kadar seyrettiriyor. Çünkü kaliteye hayran kalıyorsun. İlla aksiyon falan olmasına gerek yok. Oyunculuklara ve kaliteye hayran kalıyorsun yani. Bilemiyorum abi. İnsanına göre değişiyor anladığım kadarıyla. Yani çok fazla durağan sahne vardı şeyde, Magnolia'da. Çok fazla böyle iki kişi konuşuyor, bir türlü lafı toparlayamıyorlar. Hani toparlıyorum olmuyor yani. Çok üzül, üzüntü verici. Çünkü filme baktığın zaman kaliteli aslında. Kes şuradan abi bir yarım saat. Yani biraz şey yap. Ne bileyim biraz alçak gönüllü al abi. Kes şuradan yarım saat. iki buçuk saat seyredip gidelim yani. İki saat bile olur ha. Hadi tamam iki buçuk olsun yani senin için. Senin için iki buçuk olsun. Seyredip gidelim abi.